Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ara transfer dönemi yaklaşıyor ve Süper Lig'de sular fena halde ısınmaya başladı.
Hem de nasıl, valla ortalık kazan gibi kaynıyor resmen.
Aynen öyle. Ve bugün masamızda iki dev kulübü yani Beşiktaş ve Galatasaray'ı karşı karşıya getiren bir isim var.
Armand Lauriente, İtalya'dan Sassuolo'dan 27 yaşında bir Fransız kanat oyuncusu.
Ve işin ilginç tarafı hem Okan Buruk hem de Sergen Yalçın bu transfere tam onay vermiş durumda.
Bu da rekabeti daha da alevlendiriyor tabii. İki hoca da oyuncuyu çok istiyor.
Peki bu oyuncuyu bu kadar popüler yapan ne? Neden iki takım da onun için bu kadar ısrarcı?
Ya şimdi herkesin dilinde o Milan'a attığı gol var. Hani 2-2 biten maç.
Evet, o gol gerçekten müthişti.
Müthişti ama bence asıl olay o değil. Asıl olay oyuncunun istatistiklerinde gizli. Serie A'da bu sezon toplamda 5 gole direkt katkısı var.
Bu da hiç fena bir rakam değil.
Değil ama daha da önemlisi adam eksiltme becerisi. Kapalı savunmalara karşı, hani o otobüsü çeken takımlara karşı tek başına kilit açabilen bir oyuncu.
Anladım. Yani takımların en çok zorlandığı noktada bir çözüm sunuyor.
Kesinlikle. Önce Galatasaray'dan başlayalım istersen. Lider durumdalar, hücum hatları zaten yıldız dolu.
Evet, neden bir de Lauriente?
İşte Okan Buruk'un planı da burada devreye giriyor. Çizgiyi kullanan, adamını geçip savunmanın dengesini bozan bir profil.
Anladım. Yani bir savunmacıyı peşine takıp alan açacak.
Tam olarak bu. Bu Galatasaray'ın hücumuna bambaşka bir taktiksel boyut ekler. Okan Hoca'nın da raporu bu yüzden çok olumlu.
Peki, gelelim Beşiktaş'a. Oradaki durum biraz daha farklı sanırım.
Orada ihtiyaç daha temel bir yerden geliyor. Sergen Yalçın'ın hücumdaki yaratıcılık eksikliğinden yakındığını hepimiz biliyoruz.
Evet, final paslarında o son dokunuşlarda sıkıntı yaşıyorlar.
İşte Lauriente, Beşiktaş için bu sorunu kanattan çözecek bir hamle olabilir. Topu alıp tek başına 3. bölgeye taşıyabilen bir adam.
Yani aslında bir orta sahanın yapması gereken işin bir kısmını kanattan üstlenmiş oluyor.
Aynen öyle. Beşiktaş bir nevi orta saha problemini elit bir kanat oyuncusuyla çözmeye çalışıyor. Sergen Hoca için bu yüzden bu kadar değerli.
Anlaşıldı. Yani iki takımın da kendince çok mantıklı sebepleri var bu transfer için.
Ama
Sassuolo'nun beklentisi ne kadar?
konuşulan rakamlar yani İtalyan basınına göre 20-25 milyon euro civarında bir teklif bekliyorlar.
Oo, bu çok ciddi bir rakam.
Hem de nasıl? Unutmayalım, yazın Fenerbahçe 15 milyon euro teklif etmişti ve direkt reddedilmişti.
Doğru, böyle bir geçmişi var. Bu da Sassuolo'nun pazarlıkta ne kadar sert olduğunu gösteriyor.
Tabii ki oyuncunun sözleşmesi 2027'de bitiyor, yani elleri çok güçlü.
Ama
Ama Bir yandan da Ocak ayında satışa daha sıcak bakabileceklerine dair sinyaller var.
Bu nereden çıktı?
Çünkü Sassuolo, Lauriente'nin olası ayrılığına karşı şimdiden hazırlık yapmaya başlamış. Roma'nın genç orta sahası Niccolo Pisilli'yi kiralık olarak listelerine almışlar.
Ha, anladım. Yani oyuncumu satmam demiyorlar, doğru parayı getirene satarım diyorlar.
Kesinlikle. Bu da satış ihtimalinin ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtı. Blöf yapmıyorlar, sadece kartlarını yüksekten oynuyorlar.
Vallahi işler iyice karıştı. Bakalım bu transfer savaşının galibi kim olacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Hep beraber göreceğiz. Çok çetin bir pazarlık süreci bizi bekliyor gibi duruyor.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.